Aspor ekranından mutlu akşamlar. Son sayfayla karşınızdayız. Bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Tüm çocuklarımın, tüm çocuklarımızın bayramı kutlu olsun. Bizler de bugün saatler yirmi biri gösterdiğinde hep beraber yürekten son sesimizle, bütün duygumuzla İstiklal Marşımızı söyledik. Gerçekten muhteşem görüntüler vardı. Özellikle bulunduğumuz Beşiktaş'ta biz tabii buraları görebiliyoruz. Daha sonra sosyal medyadan tüm Türkiye'yi de gördük. Ama çok güzeldi gerçekten. Bu millet hakikaten çok güzel bir milletimiz var. Allah herkesten razı olsun. Çok güzel bir şekilde hep bir ağızdan İstiklal Marşı'nın o e, muhteşem iki kıtasını okuma şerefine yeniden nail olduğumuz için e, Mustafa Kemal Atatürk Önder başta olmak üzere tüm şehitlerimizin ruhu şad olsun diyorum ve sözü Nevzat'a bırakıyorum.
Hakan, e, hakikaten çok güzel bir giriş yaptın. E, yani etkilenmemek, bu duygu yoğunluğunu yaşamamak hakikaten mümkün değil. E, sen Beşiktaş'ta ki Beşiktaş biraz daha e, standartların yüksek olduğu bir semttir. Ben biraz Anadolu yakasından, yani halkın daha şey olduğu yerlerden geldim ve o coşkuyu balkonlarda her tarafta sezdim. Yani Anadolu yakasından gelince orada birçok e, farklı noktada gözlemlemeye çalıştım açıkçası. Hani nerede nasıl, yani bir gazetecilik refleksidir bu.
Tabii.
Ee, ve o heyecanı hakikaten hissettim ve heyecanlandım ve duygulandım ben de. Ee, ve gerçekten de e, şimdi Marka Gazetesi'nde bir şu an bir şey var. Bir anket var. Ee, en güzel bayrak, yani en güzel ülke bayrağı anketi var. Yani bayrağımız o kadar güzel ki, yani bakın duygusal değil mi? Zaten şu an uzak ara önde bayrağımız ankette. Şu an ilk sıradaki buradan da
Ankete girmesine bile gerek yok aslında. Yani anketin şu şekilde açık, açıl, açılması gerekiyordu. Türk bayrağından sonra en güzel bayrak hangisidir diye bir anket açılmalıydı bence yani.
perfecto.
Yani tartışmasız.
Kesinlikle. <laughs> Kesinlikle. Kesinlikle. Yani e, Hakan, e, bayrağımızın zaten bizim için ifade ettiği anlam, mana, onu zaten o görsel şey zaten o, onu yansıtan bir şey. Ama bizim için çok farklı. Ama bu, bunun bütün dünyada kabul görmesi, uzak ara Türk bayrağının marka gibi İspanyol gazetesinde ki bizim şu an hakikaten gurur duyacağımız bir dönem. Bak İngiltere bizden yardım istiyor, ikinci paketi istiyorlar. Bir diğerde her taraf ülkemizde gurur duyacağımız dönemde ben işte yirmi birde Sayın Cumhurbaşkanı'nın da bugün o, o yönde bir çağrısı vardı ki halkın da bu yönde zaten her siyasi görüş, ne olursa olsun, ne olursa olsun e, kesinlikle öyle topyekün İstiklal Marşı'nı e, büyük bir coşkuyla okuduk.
İspanya, İtalya hepsine yardım gönderiyoruz. Şimdi bunun siyasi görüşü mü olur? Tek bir bayrağımız var. Çok güzeldi ya. Hala hala böyle tüylerim diken diken oluyor yani.
Bak kesinlikle öyle. Bugün o kadar özel bir gün ki yani e, düşünsene e, Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunun e, yüzüncü yılı ve çocuklara armağan edilen tek e, Düşünsene bayram.
Dünya çocuklarına ya şu güzelliğe bir bakar mısın?
Kesinlikle öyle.
Ya inanılmaz bir şey ya.
Yani bir an kendimi o Merih'in hırsı ve coşkusu gibi hissettim. Merih, o sahadaki hırsı ve coşkusu vardır ya.
Evet, hakikaten öyle. Merih, yani evet, güzel bir örnek.
Merih bizim ruhumuzu yansıtan, o asker selamı olsun, mücadelesi olsun.
Evet. Hepsi.
Merih'te biz kendi ruhumuzu gördük. O Türk ruhunu, Çağlar'da keza öyle.
Kesinlikle.
Ya bizim oyuncularımızda, o gençliğimizde beklediğimiz sinerji, enerji buydu.
Çağlar.
Ee, hakikaten çok özel bir gün Hakan. Yani yüzüncü yıl ne demek ya? Düşünsene. Nice yüzlere
Mesela bak şöyle düşünelim. Ee, korona hadisesi olmasaydı bunu meydanlarda, sokaklarda kutlayacaktık. Bütün yine çok büyük bir coşku olacaktı. Ama evdeyken bile dünyayı ayağa kaldırabiliyoruz bayrağımız için. Ne mutlu bize.
bu, bu bize has. Yani e, evet biraz romantik gelebiliyor.
Çok güzel bir şey.
Yani dünyanın tabii ki bütün acıları paylaşıyoruz ama İtalya'da o sokaklarda, balkonlardaki bazı işte çalınan marşlar, şarkılar çok bize romantik geldi bizim halkımıza. Sosyal medyada böyle paylaşıldı. Biz bundan daha güzel bir şey var mı Allah aşkına? Yani bir ulusun, bir milletin, milyonlarca insanın bir arada hep bir şekilde, yani hiç siyasi görüş ne olursa olsun e, bu İstiklal Marşı toplu şekilde söylemesi hakikaten muazzam bir şeydi.
Müthiş bir şey. Çok güzeldi.
Daha da güzel olanı şu, hani çocuklar sanki o böyle günler öncesinden bekler ya, o anı bekledi çocuklar.
Evet.
Yani yirmi biri beklediler.
Ya kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Sanki böyle bir Şampiyonlar Ligi <laughs> yirmi biri beklediler.
Hepsi bugünü bekliyordu. Bak ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Tabii tabii yani yaklaşık bir ayı geçti bu korona virüs.
kırk günü, kırk küsur gün oldu işte. O on bir Mart.
kırk küsür gün oldu ve çocuklarımız evdeler. Sokağa çıkma yasağı olduğu için yirmi yaş altında oldukları için. Mesela benim oğlum evde. Çok sıkılıyorlar. Haklı. Bütün çocuklarımız haklı. Ama onların daha iyi gelecek, daha iyi bir gelecekle büyümesi için, parklara, e, oyun alanlarına gidebilmesi için biraz daha sabretmeleri gerektiğini bütün ebeveynler, bütün anne babalar anlatıyorlar. Bu tartışmasız. Fakat çocukların huysuzlukları var tabii ki. Yani çocuklar haklı çünkü çocuk. Sen de çocuk oldun, ben de çocuk oldum. Ve çocuklar evde oturmaktan ben çok yaramazdım.
Sen nasıl bir çocuktun? <laughs>
Ee, şimdi çocuklar haklı olarak evde çok sıkılıyorlar. Zaman zaman e, fevrileşebiliyorlar, kızıyorlar çünkü. Onlar da alışık olmadıkları, hiç bilmedikleri bir şey.
Ama arkadaşlarını özlüyorlar.
Ama bugün hangi çocuğu görsem aşırı mutlu, gözlerinin içi gülüyor. Yani e, nasıl sana söyleyeyim, nasıl anlatayım? E, hepsi bugünün ne kadar özel olduğunu.
Tam bir bayram ya. Tam bir bayram sabahı böyle o, o gün.
Aynen öyle. Eskiden biz hani beklerdik ya bayram sabahlarını başımızın üzerine ayakkabı konsun, biz uyandığımızda o ayakkabıları görelim diye.
Evet.
Onlar da gerçekten bugün doya doya evleri, evde de olsalar o bayramı yaşadılar. Bu çok çok özel ve çok çok güzel bir şey.
Ama burada ben Hakan aileleri de, büyüklerine de çok teşekkür ediyorum.
Kesinlikle.
Aileler de e, onları senin gibi, senin gibi bilinçli insanlar, toplumun tamamına yakını E, o çocuklar o şeyi yaşattılar. Yani o heyecanı onlar da yaşattılar.
Kesinlikle.
Bugün mesela yani bu o, e, ortak bir duygu. Yani çocuk dünyanın neresinde olursa olsun, yani düşünsene masumdur. E, bugün hakikaten yani mesela Cumhurbaşkanı'nın bugün mesajı vardı. Oradaki bir ifade çok hoşuma gitti. Ya bir çocuğun tebessümü dünyanın en büyük mutluluğudur. Hakikaten yani düşünsene bir çocuğun e, tebessümünü, daha mutluluk verici başka bir şey olabilir mi?
Ya mesela bak, e, sadece şunu söyleyeceğim.
Dünyanın
Sayın Cumhurbaşkanı'nın çocuklara olan ilgisini ve çocuk gördüğündeki o yüzündeki gülümseme bak, ben yıllardır buna dikkat ederim. Çocuk sevgisi bambaşka mesela. Çocuk sevgisi inanılmazdır. Çocuk gördüğü anda Sayın Cumhurbaşkanı'nın mutlaka bir yüzü gülüyor. Öyle o, o ifadesi hep var. Yani çocuklara karşı e, ekstra bir sevgisi var Sayın Cumhurbaşkanı'nın zaten.
Kesinlikle. Ben, mesela ben şeyleri unutmam ben. Böyle biz meslek gereği zaten dolaşırız. Türkiye'yi dolaşırız, Avrupa'yı dolaşırız. Hiç unutamadığım seyahatlerden bir tanesi hangisidir biliyor musun? Mardin. Sene iki bin Mad Mardin, Mardin.
Madrid. Bizim Mardin. Ha?
Bizim Mardin. Mardin sene iki bin on bir galiba. Adnan Polat öyle bir ekip hep beraber gittik. Orada futbol, Galatasaray Futbol Okulu falan açılmış. Orada bir yani tarihi karıştırabilirim ama iki bin on bir aklımda kalmış yani ya da iki bin on neyse. Ee, Hakan bir çocuk vardı. Fakir bir çocuk olduğu belli. Ee, bir forma ve arkasına kendi elleri de yazdığı Keita ismi. O sahne hiç gözümün önünden gitmez mesela. Yani o kadar masum, o kadar güzel bir sahne ki düşünsene. Bugün mesela dünyanın birçok yerinden, tabii çocuklar sen de söyledin, evde sıkılıyorlar.
Çok.
E, neyi özlediklerine dair bir takım şeyleri böyle resmetmişler. Kimi futbol topu, kimi okul arkadaşı, kimi öğretmeni, kimi büyüklerini, işte ne bileyim dedelerini, ninelerini özlediler.
Kesinlikle.
Onlar da özlediler yani görüşemiyorlar şu an.
Tabii ki. Tabii ki.
Biraz daha sabredeceğiz. Bakın rakamlar da iyi.
Sabredeceğiz. Ay, gerçekten.
Gürkan Hoca bağlanacak mı bugün?
Bak bizim Aspor'un çocukları.
Aa süper.
Tabii.
Maşallah maşallah ne güzel.
Hakikaten çok güzel.
Bak hemen Nazlı Ceyda Baloğlu.
Maşallah.
Gördün mü?
Ee, şey, Ceyda'nın yeğeni.
<laughs> Bize onların yeğeni galiba. Yeğeni.
Aynısı zaten Ceyda'nın.
Hakikaten ya.
Ceyda'nın aynısı. Ender abinin oğlu da aynı biliyorsun. Demir. Bakar mısın?
Aa Ender.
Birebir aynı kopya. Cüneyt Şen'in oğlu Emir öyle.
Hakikaten o da çok...
Bizim Özgür'ün oğlu. E, Evren'in oğlu bizim. Ya yönetmenimiz İrfan'ın oğlu Muhsin.
Zeynep Evren. Ev.
Hasta Fenerbahçeli bak Muhsin.
Aa hakikaten. Hakikaten çok güzel, çok güzel.
Hakikaten güzel.
Çok da yakışmış tabii üzerindeki tişört.
Çok. Hepsi birbirinden değerli. Hepsi birbirinden güzel çocuklar. Allah bahtlarını açık etsin. Çok güzel bir ülkede yaşıyorlar.
Sonra sağlık. Ee, tabii ki gelecek.
İnşallah çok güzel günler göreceğiz hep beraber. Çok kısa bir süre daha. Aha geldi, benimki geldi. Durmuyor ki. <laughs> Dursa.
Hakan sana benziyor mu?
Aynısı. Aynı aynı. Birebir aynı. Durmuyor ama. Durmadığı için video yok.
Şimdi Hakan sen de durmuyorsun.
Durmuyor. Ha yok ya evet.
Biz seni biliyoruz Hakan.
Ya o baksana. <laughs> Şu güzelliğe bak, kurban olurum ya.
Ben seni şey bilirim.
Canım oğlum ya.
Bir akşam Avusturya'da aynı üç saat dört saat sonra başka bir ülkede böyle şeylerin de var senin yani.
Tabii tabii ben öyleyim. Ay Allah bütün herkesin evladını bağışlasın.
Maşallah ne güzel.
Bu da senin yeğenlerin.
yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Aa,
yirmi üç Nisan kutlu olsun.
ufak ufaklık.
Bunlar da Nevzat'ın yeğenleri.
Evet, ufaklık Zeynep Sultan, büyüğü Doğan Ali. Ee, Bingöl'ün Yayladere ilçesi.
Vay maşallah.
Bak, Türkiye'nin en küçük ilçesi.
Neresi?
Bingöl'ün Yayladere ilçesi.
Aa,
Belki de Türkiye'nin en küçük ilçesi. Nüfusu bin ya var ya yok. İşte polis asker sayısı da falan. Ufaklık Zeynep Sultan, büyüğü de Doğan Ali.
ne güzel ismi var. Zeynep Sultan.
Bunları evet buradan da öpüyorum onları.
Saçları da çok güzel. Ay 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 ay. Maşallah çok tatlı Zeynep Sultan da evlatlarımız. Allah e, ailelerine bağışlasın. İnşallah. Dediğim gibi evde çok sıkılıyor.
Çok akıllı bir nesil, jenerasyon geliyor ama. Yani işte daha dün e, bakan açıkladı, girişimciler, bir takım yeni sektörler. Belki de bundan on sene, on beş sene sonra meslek tanımları yüzde altmış beş değişecek yani Hakan.